Kıymetli misafirler, Avrupa Günü'nü kutlamak, önem verdiğimiz ortak değerlerimizi hatırlamak için iyi bir fırsat. Bizim için Avrupa Birliği her şeyden önce demokratik bir barış projesidir. Uluslar arasındaki birliğin etnik köken, dil veya din farkı gözetmeksizin demokratik ve insani ideallerin bayrağı altında kurulabileceğinin bir kanıtıdır. Ancak uzun bir süredir Avrupa Birliği hem içeride hem dışarıda sınırlarının dışında yeni sınamalarla karşı karşıya kaldı. Euro krizi ve 2010'ların başındaki göç baskısıyla artan sorunlar, Brexit, Rusya'nın Ukrayna'yı işgali ve son olarak Gazze'de yaşanan insanlık trajedisinin ortaya çıkmasıyla derinleşti. Bu jeopolitik çalkantıların sonuçları Avrupa'daki liberal demokrasileri adalet, insan hakları ve özgürlükler üzerinden test ediyor. Hükümetlerin bu sorunlara halkın beklentileri yönünde cevap verememesi popülist, otoriter liderlere doğru bir kaymaya yol açıyor.
The celebration of Europe Day poses a good opportunity to remember the common values that we consider important. For us, the European Union is, above all, a democratic project for peace. It proves that unity among nations can be achieved under the banner of democratic and human ideals, regardless of the ethnic background, language, or religion. However, the European Union has long been facing new trials, both within and beyond its borders. These issues, heightened by the euro crisis and the migration pressure at the beginning of 2010s, have been deepened by Brexit, Russia's invasion of Ukraine, and finally the humanitarian tragedy in Gaza. The implications of these geopolitical turbulences have been testing the liberal democracies of Europe with regards to justice, human rights, and liberties. The failure of governments to address these issues in line with the expectations of the people is causing a shift toward populist authoritarian leaders.
Peki içinde bulunduğumuz bu demokratik kriz dönemi Avrupa ve Türkiye için ne anlam ifade ediyor? Geçen hafta sonu Paris Belediye Başkanı Anne Hidalgo'nun daveti üzerine Avrupa'nın yaşadığı demokratik krizi ele almak üzere Sosyal Demokrat Belediye Başkanlarıyla Paris'te bir araya geldik. Orada da şu soruyu sordum. Kendisini demokratik ideallerin muhafızı olarak konumlandıran Avrupa, bu değerleri tutarlı bir biçimde savunduğunu samimiyetle söyleyebilir mi?
Göçmen ve mülteci sorununun AB dışındaki ülkelere aktarılmaya çalışılması bunun aksini göstermektedir. Konu mültecilerin Avrupa ülkelerinde barınmasına izin verilip verilmemesi değil, onların Türkiye gibi Avrupa sınırı dışındaki ülkelerde tutulmasının politik hale getirilmesidir. Bu durum mülteci meselesinin popülist ve yabancı düşmanı siyasi söylemlerde kullanılmasına zemin hazırlıyor ve sağ otoriterlik Avrupa'da güçleniyor. Oysa Türkiye ve İspanya dünyada en çok sığınmacıya ev sahipliği yapan ülke ve şehirlerin, Türkiye ve İstanbul dünyada en çok sığınmacıya ev sahipliği yapan ülke ve şehirlerin başında geliyor. Buna rağmen Türkiye'de demokratların güçlenmesi çok önemlidir.
So, what does this democratic crisis that we are experiencing mean for Europe and Turkey? Last weekend, at the invitation of Anne Hidalgo, Mayor of Paris, we gathered with Social Democrat mayors in Paris to address the democratic crisis faced by Europe. Let me repeat the question I asked there. While Europe has positioned itself as the custodian of democratic ideals, can it sincerely claim to have consistently upheld these values? Outsourcing the refugee crisis in Europe to countries outside of the EU demonstrates the opposite. The issue is not whether refugees are permitted to stay in European countries or not. Rather, it's about making it a policy to keep them in countries outside European borders, such as Turkey. This justifies the refugee issue to be used in populist and xenophobic political discourse and allows right-wing authoritarianism to gain strength in Europe. Turkey and Istanbul are among the countries and cities hosting the largest number of refugees in the world. Despite this, the fact that Democrats have been able to gain strength in Turkey is important.
Saygıdeğer misafirler, Avrupa'daki mevcut hükümetlerin Gazze'de yaşananlara verdikleri, daha doğrusu veremedikleri cevap da Avrupa'nın insani değerlerinin farklı coğrafyalarda tutarlı bir şekilde savunulamadığı anlamına geliyor. Aralarında kadınların ve çocukların bulunduğu on binlerce masum Filistinlinin tüm dünyanın gözlerinin önünde katledilmesinin daha yüksek bir sesle eleştirilmesi ve kınanması gerekmez mi? Bazı hükümetler bırakın kendileri bunu yapmayı, bunu yapan vatandaşlarının toplantı ve gösteri haklarını, ifade özgürlüklerini kısıtlama yoluna gidiyor. Bu ise Avrupa'nın demokratik değerler üzerinde yükselen evrensel bir barış projesi olma niteliğinin sorgulanmasına yol açıyor.
Bizim gibi Avrupa idealini önemseyen insanları endişelendiren en önemli konulardan birisi budur. İsrail'in dün ateşkes teklifini reddederek 1,5 milyon Filistinlinin sığındığı Refah kentine askeri hareket başlatmasını da yine izlemekle mi yetineceğiz? Avrupa'yı ve insani değerlere önem veren tüm ülkeleri bu vahşete dur demeye çağırıyorum. Gazze'de olanlar insanlık tarihinde kara bir leke haline gelmiştir. Buna daha fazla izin verilmemelidir. Önümüzdeki dönemde Avrupa Birliği'nin kendi iç demokrasi mücadelesine devam edeceğini gözlemliyorum. Haziran ayında gerçekleşecek Avrupa Parlamentosu seçimlerini elbette dikkatle takip edeceğiz. Türkiye'de ve Avrupa'nın diğer bazı ülkelerinde karşılaştığımız demokratik gerilemeye ancak kapsayıcı, katılımcı ve halkın sesine kulak veren yeni bir siyaset kültürü ve bu anlayışla inşa edeceğimiz siyasal ve ekonomik kurumlarla çözüm bulabiliriz.
Distinguished guests, furthermore, the response, or rather the lack thereof, of the current European governments to the events in Gaza indicates that Europe's values are not consistently defended across different parts of the world. Shouldn't we criticize and condemn more loudly and clearly the massacre of tens of thousands of innocent Palestinians, including women and children, in front of the eyes of the whole world? Instead, some governments are even restricting their citizens' right to assembly, demonstration, and freedom of speech when they attempt to exercise these rights. This leads to question the EU's ambition as a universal peace project based on democratic values. This is one of the most important issues that concern people like us who care for European ideal. Are we going to stay silent once again as Israel rejects yesterday's ceasefire offer and launches a military operation into the city of Rafah, where 1.5 million Palestinians took refuge? I urge Europe and all nations that uphold humanitarian values to intervene in order to put an end to this vicious cycle of violence. The atrocities unfolding in Gaza are a grim chapter in human history, and we cannot allow them to persist any longer. In the days ahead, I anticipate that the European Union will continue its internal struggle for democracy. In that regard, we will be closely monitoring the European Parliament elections in June. The solutions to the democratic regression witnessed in Turkey and other European countries can only be found through the cultivation of a new political culture, one that is inclusive, participatory, responsive to the voice of the people. This necessitates the establishment of political and economic institutions aligned with this understanding.
Değerli konuklar, Türkiye'de kendi içinde derinleşen bir demokrasi krizinden geçiyor. Ülkemizde son 10 yılda ne yazık ki kurumsal yapı zayıflatıldı. Arkasından tek bir lider etrafında bir siyasal rejim şekillendi. Mart 2024 yerel seçim sonuçları Türkiye'de demokratik gerilemeye son verdi. Seçmen muhalefeti güçlendirerek siyaset zeminindeki meşruiyeti yeniden dağıttı. Bu sonuç demokrasimizin dayanıklılığının net göstergesidir. Bu zor zamanlarda Türk halkı demokratik değerlere olağanüstü bir bağlılık gösterdi. İstanbul'da geçtiğimiz 5 yıl boyunca siyasi görüşü ne olursa olsun İstanbulluların her kesimine üstün hizmetler götürdük. Kutuplaşmanın ilacı net olarak buydu. İstanbul İttifakı adı altında kapsayıcı bir toplumsal hareket inşa ettik. Dahası halkın endişelerini dinlemenin ve bunlara uyum sağlamanın önemini gösterdik. Toplumla güçlü ve samimi bir iletişim kurduk. Bu siyasi zeminde Cumhuriyet Halk Partisi liyakatli adaylarla halkın karşısına çıktı ve ülke genelinde her kesimden 3,5 milyondan fazla yeni seçmen kazandı. O başkanlarımızın hem Türkiye'nin farklı yerlerinden hem de İstanbul'un ilçelerinden bir kısmını burada sizlerin arasında ağırlıyoruz. Bugün Türkiye nüfusunun %65'inden fazlasını ve ekonomisinin neredeyse %80'ini oluşturan belediyeleri sosyal demokrat belediye başkanları yönetiyor. Cumhuriyet Halk Partisi Türk siyasetinin yeni ağırlık merkezi haline gelmiştir.
Esteemed guests, Turkey has been going through a deepening democratic crisis of its own. Over the past 10 years, institutional structures in our country have been weakened. Subsequently, an authoritarian political rule has formed around a single leader. The results of the March 2024 local elections put an end to the democratic regression in Turkey. Voters have strengthened the opposition, redistributing political power. This result is a testament to the resilience of our democracy. Turkish people have shown an extraordinary commitment to democratic values in these difficult times. In Istanbul, for the past 5 years, we have provided services to all segments of Istanbulites, regardless of their political views. This was the cure for polarization. We built an inclusive social movement called the Istanbul Alliance. Moreover, we demonstrated the importance of listening to and adapting to the concerns of the public. We established a strong and sincere communication with the public.
Against this political backdrop, Republican People's Party stood before the people with qualified candidates and won more than 3.5 million new voters from all walks of life across the country. Today, we are also welcoming our new mayors from different districts and cities of Turkey. Today, more than 65% of Turkey's population and almost 80% of its economy are governed by social democratic mayors. The Republican People's Party has become the new center of gravity of Turkish politics.
Saygıdeğer konuklar, Avrupa kendi demokratik sorunlarıyla mücadele ederken Türkiye'nin rolü sıklıkla göz ardı edilmektedir. AB'nin önce Avrupa vizyonunun demokratik bir Türkiye'yi kucaklaması gerektiğini fark etmesi elzemdir. Avrupa'ya yönelik varoluşsal tehditlerle mücadele, Türkiye'yi de içeren kapsayıcı bir yaklaşımı gerektirmektedir. Cumhuriyet Halk Partisi olarak biz Türkiye'yi her zaman Avrupa'nın ayrılmaz bir parçası olarak gördük ve kendimizi Avrupa meseleleriyle çözümlerinin paydaşı olarak konumlandırdık. İddiamız şudur: birleşik ve demokratik bir Avrupa, Türkiye'nin katılımı olmadan asla gerçekleştirilemez. Bu nedenle Avrupa Birliği'nin genişleme politikaları tartışılırken Türkiye'nin adının geçmemesi, 60 yıldır süregelen ortaklık ilişkisinin ve 20 yıl aşkındır devam eden üyelik sürecinin yok sayılması kabul edilemez. Büyükelçi Sayın Meyer Landrut'un konuşmasında bahsettiği gibi İstanbul'un karbon nötr bir şehir olması ve iklim değişikliğine adaptasyon programı gibi Avrupa Birliği ile beraber başarılı projelere de imza attık. Fakat bunlar yeterli değil. Önümüzdeki dönemde Avrupa Birliği'nin yerel yönetimlerle daha yakın çalışmasını ve etkisi halkımız tarafından da hissedilebilen projeleri birlikte hayata geçirebilmeyi hep beraber hedeflemekteyiz.